Evet, Çelik Grup takipçileri, bugün bu aracımız Fiat Fiorino iki bin yirmi bir model. Biz bu araç biliyorsunuz manuel bir araç. Biz bu araçları yarı otomatik dediğimiz akıllı debriyaj sistemi ile, e, yarı otomatik bir sisteme döndürüyoruz. Bu sistem, e, B M W M serisi ve Mercedes A yüz altmış serilerin kullandığı bir sistem. Bu sistemi kısaca ben size anlatayım. Şu anda mesela aracımız çalışmıyor. Normal kontağı açtık. Burada bu sistem bittikten sonra burada göreceksiniz aracın boşta olduğunu gösteriyor. Normal marşa bastık ve aracımız çalıştı. Şu anda aracımız boşta. Şu anda göreceğiniz gibi sol ayağım boşta. Debriyaja falan basmıyorum. Bu sistemdeki özellik şu. Biz araçta herhangi bir yeri, herhangi bir mekanizmayı iptal etmiyoruz. Biz araçta sadece debriyaja basmadan mekatronik bir sistem yerleştiriyoruz. Kendi beyni olan, kendi sensörleri olan bu sistem vitesi atarken siz buna ne yapıyoruz? Biz şimdi geri geri çıkacağız. Normalde geriye takıyoruz. Ayağım frende. Geriye taktım. Burada R harfini zaten görüyorsunuz. Bununla ilgili şu anda ayağımı frenden çekiyorum ve gaza basıyorum. Şu anda hareket ediyoruz. Normalde manuel bir aracı kullanıyorsanız aynı şekil, fakat hızlı gitmesini istemiyorsanız otomatik araçlardaki gibi ayağınızı frene biraz tabii ki dokunabilirsiniz. Bu size kalmış. Çünkü bu sistemde stop etme diye bir şey yok. Şu anda durdum. Araç geri viteste takılı ve durdum. Ayağım frende. Yine debriyaja basmıyorum. Burada da görüyorsunuz vites, e, geride. Burada R'de görüyorsunuz her şeyi. Ayağım frende, araç gitmiyor. Bıraktım. Hareket etmeye başlıyor. Frene bastım. Yani otomatik sistemde kullanılan, e, şanzıman sistemin bir benzeri. Fakat yine söylüyorum, biz şanzımanda ya da mekanikte bir değişiklik yapmıyoruz. Normalde, e, bu araç manuel olsaydı burada stop edecekti biliyorsunuz. Ama bunda stop etme diye bir şey yok. Geriden çıkardım. Birinci vitese taktım. Yine burada birinci vites diye sensörler algıladı. Yine ayağımı frenden çekiyorum ve gaza basıyorum. Şu anda hareket ettik. Devir yükseldi. İkinci vitese takacağım. Sadece ayağımı gazdan hafifçe bir esnettim. Çünkü esneme, esnetme yapmanız gerekiyor. Biliyorsunuz aynı anda hem gaz vererek hem vites değiştiremezsiniz. Böyle bir şey mümkün değil. Bu otomatik de olsa bu araç, yani, e, manuel kullanımda da olsa ayağınızı bir miktar esnetmeniz gerekiyor ve debriyaj halen basmıyorum. Şu anda ikinci vites. üçe atıyorum. Yine burada üçüncü viteste olduğunu göreceksiniz.
Aracın. Ve şu anda yine ayağımı debriyaja basmıyorum. Şimdi duracağım. Durdum. Vites üçte. Unuttum diyelim vitesi değiştirmeyi ya da düşürmeyi ya da boşalmayı. Bakın yine stop etme yok araçta. Sadece burada tek yapılacak işlem boşa alıp tekrar bire takmak. Yine debriyaja basmıyoruz. Hiçbir şekilde debriyaj kullanımı bu araçta yok. Bu size ne fayda sağlıyor? Birincisi rampalarda kalkarken geriye kaçırma dediğimiz gaz ve debriyajı ayarlama durumunu ortadan kaldırıyor. İkincisi debriyajın baskı balata sistemine zarar vermiyor. Hani yarım debriyaj dediğimiz özellikle bayanların kullanımı ya da e, aracı kullanmayı bilmeyen e, erkekler de olabilir. Tabii ki bu sadece bayan demek de yanlış olur. Sürekli ayağını debriyajda tutan insanları bu problemi ortadan kaldırmış oluyor. Şu anda üçüncü viteste yine devam ediyoruz. dörde aldım. Şu anda bakın debriyaja hiçbir şekilde basmıyorum. Dördüncü vites ve burada da görüyoruz. Bir tümseye geldik. Ve burada yavaşlamam gerekiyor. Yavaşladım. Durmam gerekli, durdum. Dörtte stop etme yok. Ha, tekrar kalkmak istiyorsam bir, motoru zorlamamak adına. Birinci vites. Bakın debriyaja hiçbir şekilde basmıyorum. iki, üç ve vites geçişlerinde herhangi bir vuruntu, sallantı, ses bunların hiçbirisi yok tabii ki. dört ve şu anda beş. Performans kaybıdır, ne bileyim arabada irkilmedir, bunların hiçbirisinde mümkün değil. Çünkü yine söylüyorum, biz herhangi bir sistemi söküp bir değişiklik yapmıyoruz. Mesela beşinci viteste durdum, farz edelim. Yani daldım ya da telefonla görüşüyorum, bakın hiçbir stop etme yok yine. Yani beşte yine bunu kalkarken biri almak yeterli. Yani sistem gerçekten mükemmel. Biz bu araçta bir yıldır kullanıyoruz. Kayseri'de montajını biz yapıyoruz. Bu aracın la ilgili şu anda otuz bin kilometre yol yaptık ve herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Zaten satmış olduğumuz ürünlerde iki yıl garantisini veriyoruz. Şimdiye kadar da bir problem yaşamadık. Bakın ben burayı mesela iki ile dönmem gerekirken dört ile döndüm. Yani e, ama yine herhangi bir sıkıntı ve problem e, karşılaşmak mümkün değil yani. Sistem gerçekten güzel çalışıyor. Sorunsuz bir sistem. Bu sistemin üretimi Türkiye'de yapılıyor. Bazı malzemeler Japonya'dan geliyor. Yani Türk-Japon karışımı diyebiliriz aklınıza ne gelirse, ama tüm üretim e, Türkiye'de yapılıyor. Yani bu dışarıdan gelen bir sistem değil. Dışarıda bazı parçalarını tabii ki ürettiriyoruz. Yani bununla alakalı. Ama yine söylüyorum, gerçekten mükemmel. Yani siz manuel araçlarınızı satarak Otomatiğe araçı aldığınızda ciddi bir bedel ödüyorsunuz ve otomatik şanzımanlarda biliyorsunuz bunu tamir ettirmek e, çok mümkün değil. Her usta yapamıyor. Hadi yapsa bile rakamlar, masraflar, işçilikler çok yüksek. Bu sayede manuel bir araca binip istediğiniz gibi otomatik kullanıma geçebiliyorsunuz. Bununla ilgili. Yani bu da size ciddi bir avantaj sağlayacak. Biz öyle düşünüyoruz. Yani bizim düşüncemiz o açıkçası. Çünkü sadece vites atarak bir de şu var. Bazı kesimde kesim arkadaşlar vitesle değiştirme ya da oynamayı çok seviyor. Biliyorsunuz rampa çıkarken, rampa inerken yani otomatik aracı e, kullanmayı sevmeyen bir kesim var. O kesim için de gerçekten mükemmel. İstediği gibi, yani istediği gibi aracı kullanabiliyor. Yani nasıl istediği gibi, örnek veriyorum. Ya, yağışlı havalarda biliyorsunuz karda falan birinci viteste kalktığınız zaman araç patinaj yapar. E ne olur böyle havalarda genellikle ikinci vitese takarak daha yavaş, yani bu patinaja kalkmadan bu aracı kaldırırsanız araç karda hareket etmiş olur. E bunda da aynı işlemi yapabiliyorsunuz ve debriyaja hiçbir şekilde ihtiyacınız yok. Aynı işi aynı şekilde yağışlı havalar dahil, e, yani aynı şekilde aracınızı kullanabiliyorsunuz. Bakın şu anda ikinci viteste kalkıyorum. Yani ve sistem faal şekilde çalışıyor. Sizin debriyajı ayarlama gibi bir derdiniz, düşünceniz böyle bir şey olmasın. Bakın durdum. Yine ikinci vitesteyim ve kalkıyorum. Yani sistem gerçekten mükemmel. Ee, biz bu sistemi çok tavsiye ediyoruz kullanımlar için. Yine söylüyorum, debriyajdaki yarım debriyaj dediğimiz ya da ışıklarda dururken ayağını debriyajda e, bekleten insanlar için mükemmel bir sistem. Hem baskı balatanız bitmeyecek, hem araca zarar vermeyecek. Kalkışlarda e, hani debriyaj ayarlayamazlarsa insanlar biliyorsunuz vuruntular başlar bu. Motor ve şanzımana ciddi zararlar verir. Bu sistem bu zararları da ortadan kaldırmış oluyor. Şu anda boşa aldım ve durdum. Hiçbir şey yok. Yine debriyaja basmıyorum. Ve farkındaysanız debriyaj pedalı burada duruyor. Ama basmıyorum. Yani pedalda falan da bir değişiklik yapmıyoruz. Pedal burada duruyor. Ben pedalı hiçbir şekilde kullanmıyorum. Yine bire taktım. Ayağımı frenden çektim. Ve hareket ediyorum. Ve yine ikideyiz. Bize ulaşmak isterseniz Çelik Grup, L P G Otogaz Mühendisi diye yazdığınızda Kayseri'de yerimiz, bize ulaşabilirsiniz. Ha şunu da söylemek istiyorum. Biz bu aracın montajını, debriyajı hidrolik olan araçlara takıyoruz. Halatlı olanlara da takabiliriz fakat bizim e, uğraşmamız, yeniden ona bir çalışma yapmamız gerekiyor. Bundan dolayı ilk tercihimiz hidrolikli. Yani debriyaj sisteminiz hidrolikli olursa bizim işimiz daha kolay ve daha verimli çalışıyor. Herkese iyi günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın. Testimiz de burada bitmiş oldu.